Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimde Lylia kahramanı var. Rakip pikleri de görüyorsunuz. Sırf o yüzden videomu erken başlattım. Çünkü sizlere ufak bir tüyo vermek istiyorum. Rakip piklere şöyle bir bakalım. Nata'mız var, Khaled'imiz var, Hilda'mız var. Şu üç piki ele almak istiyorum. Çünkü bunların bir leveli çok güçlü. 3 tane de infaz girmiş vicdansızlar. Bizde de gariban Helcurt var. Ormancı yapacak ama ona buff aldırmazlar. Benim bu adamı yani ormancımı çok iyi desteklemem lazım. O yüzden bana 1 leveli, 2 leveli, 3 leveli çok güçlü bir büyücü lazımdı. Hemen Lylia'yı aldım. Alev atışı girdim. Sebebi şu: Lylia'nın bombaları gerçekten bizim ormanımızı basmaya çalışırlarsa orayı cehenneme çevirebilecek bir potansiyeli var steklendiği zaman. Şöyle hemen yönelelim. Şimdi ben ormanı bombalayıp Helcurt'a buff'ını hızlı da aldırabilirim. Öyle de yapabilirim. Bekleyip rakibi de kesebilirim. Bana öncesinde bir taş ver agacım. Zarif taşımızı alalım. Şimdi bu eleman Red'e mi gitti? Red'den başlıyor. Tamam, böyle bir şey de yapabilir. Ama Red'e de gelebilirler. Ben mid'de biraz darlamaya çalışacağım rakibi. Dürtmeye çalışacağım. Çok açılmak istemiyorum. NATO olabilir. Burada Nata Hilda 4 başlayıp minyonumuzu alalım şöyle. Güzel güzel dürttüm. Çok güzel. Tamam, güzel. Alacağımızı aldık buradan. İkisini de yarı candan fazla dürttük. Ormana gelemezler artık. Bizim çocuk da zaten diğer ormanlara dönüyor. Onun blue'sunu. Ama Nata gelebilir oraya ya. Nata altta. Kalet yukarıda. İki de infaz var. Tek başıma girmek istemiyorum o topa. Şuraya hemen it diyelim. Level almaya bakalım. Minyon kaçırmadan. 4 levelde çünkü zarif taş da bitti. Gel Helcurt, birlikte alalım onu. Yardım edeceğim sana. Devam et baboş. Gelirlerse vuracağım kafalarına. Bir tane isteğim var ama 2 oldu, tamam. Alev atışım da var. Güzel. Yapmamız gerekeni yaptık. Ormancıya bufflarını aldırdık. Volkan'la beraber girdim bu arada. Remember Me ile. Baitle onu. Çimde sesi geliyor. Hareket ediyor. Pasifi dolu sesi geliyor o yüzden hışır hışır. Baitle kanka, hop. Alev atışı da attım. Slow yedi. İnfazı var. Kaçamaz. Hop. Tamam. Şifasını aldık. Güzel. Hemen bir base'i yapıştıralım. Lane'imizi de öne geçirdik. Güzel. Şu ayakkabım bitsin. Hemen Job'a rushlayacağım direkt. Job'u alacağım. Job'la çünkü çok güzel bir hasar çıkıyor. Karşıda 3 tane infaz da var. Alev atışı girmem çok iyi oldu. Dibime girerlerse iteceğim. Helcurt. Ah be gülüm. Ah be gülüm. O ultiyi erken açsana.
Görüşü aldık oradan, tamam. Babacım ne yapıyorsunuz? Yazacağım diye ölüyorsun. Devam et, devam et. Ultisini aldık. Slowladım. Volkan kesersin onu sen de. Güzel. 10 numara. Şurayı da hemen itleyelim. Ultim de açıldı. Ayakkabım da bitti. Şimdi hızlı bir rotasyon atıp ultimle bait de atabilirim. Bu eleman beni mi kovalayacak? Ciddi misin? Geliyorum Volkan. Hop, alev atışı attım. Slow attım. Kaçarsın. Attım bir bomba daha. Kes onu. Güzel. Ultim var. Bait diyebilirim aslında. Hop. Selamun aleyküm. Gel buraya kardeşim. Saf attı. Manası da yok. Saf attı ama. Şurayı itleyelim hemen. Base atacağım. Nata'yı görmüyorum. Buraya gelebilir. O yüzden durmayacağım burada. Ultim yokken Nata'ya yakalanmak istemiyorum. Beni direkt keser. Nata abi sonuçta. İnfazı da var. Chop'u önereyim. Kader saatinin sonrasında büyüteceğim. Yani aldığım zarif taşın tamamı kader saati oluyor. Onu sonrasında büyüteceğim. Acele etmeyeceğim. Şurayı itelim hemen. Benim biraz olay çıkartmam gerekiyor. Bait atmam gerekiyor takımım toparlaması için. Safı yok onun. Güzel. Alev atışı atacağım ona. Kafasına geldi, güzel. <laughs> Kardeşim ultim var. Atmaya gerek bile kalmadı. Canı yarım olduğu için korktu. Onlar da lane'i düşürmeyi tercih etmişler ama bu kuleyi vurdurtmayacağım. Kalkanı duruyor. Şimdi sanırım aynen. Sesi geliyor. Kaled'in pasifi dolu olduğu zaman yürüdüğünde haşır huşur ses geliyor arkadaşlar. Bilmiyorsanız o ayrıntıyı da söyleyeyim. Esmeralda gibi bir kahraman. Ses veriyor yani çok fazla. Gel Turtle'a, gel agacım. Hızlı bir şekilde al bunu. Koruyorum ben seni. Devam et, devam et, devam et. Hop. Hop. Bir bomba daha. Hop. Güzel. Onları da keseriz. Ultim var benim. Bait diyebiliriz aslında. Devam, devam, devam. Devam babacım. Hop. Çok güzel. Ghost'un aşağı gidiyor. Dikkat et orada. Jav dikkatli olmalısın. Ghost'un geliyor. Nata'da da ulti yok. Gördüm onu. Az önce ulti bastı. Ölme lan. Geldim geldim, ölme. Tam Kufra gir gir gir. Nata'da ulti yok. Gir babacım. Harikasın. Hop. Bunda da ulti yok. Hop. Çok güzel. Sen de gel lan. Tamam, aç kuleyi. Job da bitti. 10 numara. Takımı güzel öne geçirdik. Bu saatten sonra artık düşüremez o karakterler yani kolay kolay. Bana bir tane hemen kader saati ver. Aslında kader saati yerine yakma da alabilirim. Yakma ver abi. Kader saatini 3'ten tamamlayacağım. Hasarımız maksimum çıksın.
Girecek misin? Tamam. Sen neyin baboş? Güzel hasar attım. Arkamız yoktu ki ya. 4 kişiler. Neyse tamam, sıkıntı yok. Şurada olabilir mi? Nata aşağıda, gördüm onu. Şurayı itleyip öyle gideceğim. Kuleyi vermek istemiyorum. Farm da kaçırmak istemiyorum midden. Orada bir şeyler oluyor. Oraya yetişebilirsek güzel olabilir. Burada da bekleyebiliriz. Gel Jav. Üstten mi geçiyor? Üstten gidiyor sanırım. Görüş verdik yukarıya gidiyormuş gibi de. Bana bir de şu iksirden var abi. Beni yanlışlıkla Javet mavet fırlatmasın. Blue çıkacak. O Blue'yu oynayabilir miyim acaba tek başıma? Bana bir destek atarlarsa. Şöyle dürtsem. Sen bir git bakayım. Tamam, ultisini aldım. Hiçbir şey yok. Bir destek lazım abi. Helcurt. Helcurt'ta ulti yok gözüküyor. Ulti olsaydı girerdi herhalde. Toplan atıyorsun ama geç kaldın güzelim o pozisyon için. Ultim yok benim. Güzel de baitlemiştim aslında da Hell'de ulti yoktu ya. Şimdi geldi. Gelir gelmez direkt bastı zaten ama kaçırdı onu da. Şuraya hemen hızlıca ekleyelim. Bunları biraz dürteceğim ya. Ultim var. Hop. Selamun aleyküm arkadaşlar. Devam. Çok güzel. <laughs> Güzel baitledik. Tutun şunu. Ah be. Kes be aga onu. Saldır saldır. Kaçtı. Ya alev atışıma 2 saniye vardı orada. 2 saniye erken gelseydi alev atışım itmiştim onu ne güzel. Güzel yakaladı beni. Bu şekilde beni Nata yakalarsa ultisiz keser. Ama bir daha yakalanacağımı düşünmüyorum ona. Hatta Zhonya bile alabilirim onu pazara göndermek için. 7 Deniz bitirmiş direkt. 7 Deniz solo rün, yani %6 rünü var solo rün. Artı infazı var. O şekilde beni her türlü keser ultim yokken. Bu elemanı kestirebilirim sana Helcurt, gel. Yavaşlattım. Alev de attım gel. İyice yavaşlattım. Kes onu. Güzel. Stacklerimi de sıfırladım zaten. Stack'im full. Onlar da onu kesmiş. Şahane. 10 numara. Şu farmdan birazcık ortak olayım. Parlayan asa bitecek. Güzel. Onu da bitirdik. Şimdi kader saatini alabilirim. Zhonya da olabilir. Bakacağım. Ne yapıyorsun? Artiste bak yav. Kader saati alıp fullleyebilirim aslında. Canım fazla olsun. Sonrasında bir Zhonya tercih edebilirim. Nathan'ın farmı iyi. Bunu bana sal baboş. Sal baboş. Güzel. Adamsın.
Bunları burada kıstırabiliriz aslında. Kuleyi tutmaya çalışıyorlar da. Paldır küldür girsek. Tam Hilda yakalayalım. Alev atışı atacağım ona. Yavaşlattım. Kufra girmedi. Niye girmedin ki? Gireceksin sandım. Tam bunlara geldim. Koşularına bomba atacağım. Kufra giriyor sandım. Girmedi. Bir anda vazgeçti. Kuleye döndü. Bana bir slow itemi aslında bu maç güzel gider. Değnek hazırda beklesin. Kader saati bitince değnek alacağım. Burayı itlersem biter mi? Tamam, bitti. Aslında ben bir Zhonya da alabilirim. Zhonya ver ya. Nata bana fokuslayacak. %100 bana fokuslayacak. Ultisiz ona yakalanmak istemiyorum. Son itemden de değneği alırım. Yo, <laughs> adamı iki bombada yok ettim. <laughs> Tamam, bait diyorum, bait diyorum. Bait diyeceğim. Adam kalet oynuyor, iki bomba da yok oldu. Geldim, alev attım ona. Kes onu. Çok güzel. Tam bait diyeceğim. Ultim var. Hop. Sen şunu al bakayım. Al bakayım bunu da. Kestin onu. Güzel. Sen de onu kes. <laughs> Pazara gönderdim adamları ya. Gelirken 2 kilo domates, 5 kilo patates alın beyler. Çok eğlenceli bu karakter ya. Güçlü de ama tercih edilmiyor. Gerçekten iyi oynayan birinin ellerinde çok tehlikeli. Bombalıyorum onu da. Güzel. Bitiririz herhalde. Vurun abi kuleye. Vur. Güzel bir maçtı. Rakibe gerçekten metanın en baba yiğit piklerini verdik. Yani o piklerle bizim Helcurt'u ormanda katiyen oynatmamaları gerekiyordu. Ama güzel bir strateji yaptığımı düşünüyorum. Keşke bana da böyle bir şeyler yapsalar. Gerçekten çok güzel oluyor ormancıyı böyle desteklemek. Mid'de onları bayağı dürttüm. Ormana hiç baskı bile kuramadılar. MVP'yi de biz kapmışız. Güzel. Yani takımı böyle desteklemek gerekiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Karşıdaki piklerden beni koruyabilecek kimse de yok işin kötü tarafı işte. Hilda faktörü var. Hilda da Ling'e ne yapsın abi? Chu'ya ne yapsın? Koruyamaz. O yüzden çok dikkatli oynamam lazım benim. Bayağı dikkatli oynamam lazım. Tek hatada beni yok ederler. Late'leri de kuvvetli. Şuraya hemen şöyle bir okumuzu fırlatalım. Hilda karşı ormana gidiyor anladığım kadarıyla. Ona destek verebilirim aslında. Şuraya bir iteyim. 2 level olmaya ihtiyacım var benim. Akdeniz burada çıkarsa gideceğim. Tamam, burada çıktı. Oraya destek atacağım.
Karşıda çıksaydı direkt buff'a gidecektim de geliyorum abi, canı da az. Geldim geldim. O buff'ın da canı az, geldim. Devam ediyor, enerjisi de yok. Dörtlediler. Şunu attım. Hop. Çıkalım beyler. Stun'ı da yedik. Canımız da gitti bayağı, çıkalım. Helcurt gelmedi bizden de Chou direkt ayıktı geldi. Şu buff'ımı hemen hızlıca almam lazım. Biraz geride kaldım. Link de geride kaldı ama ben yani benim için iyi olmadı bu. Hemen almalıyım bunu. Yisushin'i aslında alma sebebim geçen sefer Yisushin şeyi çıkartmıştım. Kostümü çıkartmıştım biliyorsunuz. Orada kostümü de aldık. Ama arabaya binmeyi unutmuşuz. Ben kostümün en güzel yanı pasifi yay büyük bir şekilde alevli yanıyor demiştim. Bir de arabası çok güzel demiştim kaykayı. Oyun boyunca hiç ölmedim. Base atmama gerek kalmadı. Arabayı almadım. O yüzden aldım aslında. Arabayı göstermek istiyorum size. Şu ultiyi hemen atacağım. Görüşümüzü alalım. Nerelerde ne var? Şu ormanları da alalım. Bize bu maç bir büyü savunma botu gider. CC'lerden yani stunlardan erken çıkmak için ver abi bunu. Hemen alacağım. Selena faktörü falan var. Chu var. Khufra var. Şuna bir ok atsak. Cecilion W'su de çekiyor. Çok fazla CC var. İşim zor ya. Q'yu çok iyi kullanmam lazım. Dodge'lama özelliğini çok iyi kullanmam. Kanka.
I have been slain.
Kesemez bu beni. Bizim çocuk kötü yerde kaldı. Aynen Hilda biraz görüş lazım babacım.
Okay.
Ölür mü? Ölmedi.
Turtle resurrecting soon.
Hızlı bir şekilde yukarıya çıkmak istiyorum. Tam can az. Geldim. Çok hızlı geldim. Fark edemez beni. Go go go. Link gösterdi ama. Kesebilir miyiz? Ok atacağım. Gir. Oku yedi. Hop çok güzel. Zıplar mı bana bu? Geri çık, tamam. Şu Blue'mu alayım. Şu kaykayı <laughs> alacağım artık ya. Kaykayı unutuyorum ben yoksa. Ölmediğim sürece aklıma gelmez. Hazır aklım ondayken alayım onu. Blue'yu alıp gideceğim, direkt alacağım onu. Hatta Red'i de alıp gidebilirim. Red'i alıp kaykayı alıp bir yere gank atabilirim. Kaykayı adamın kafasına fırlatırım. Stunlarım o şekilde. Daha mantıklı.
Şu red'i de alayım da. Çünkü red'i almak için Kaykay'la birlikte zaman kaybedersem süresi bitecek. Hazır onu almışken bir fight'e gideyim, bir yere gideyim, birine fırlatayım. Sersemlik atayım onunla. Gidelim şunu alalım. Güzel. Selena'yı kesmişler. Ver abi kaykayı. Kaykay da şöyle bir şey arkadaşlar. Robotik bir şey böyle. Bu base'deki binada kırmızı da oluyor arada. Onu da yeni fark ettim. Bu aralar oynuyorum Yisu için. Sarıyor. Geldim geldim geldim. Kaykayı fırlatacağım ona. Tutun lan, bırakmayın. Hop. <laughs> Güzel. İyi ki red aldıktan sonra gitmişim.
Battle spell in.
Pençem yok ama. Beyler pençe yok. Adamı attım. Ultisi yok bizim çocuğun da. Link nerede? Arkada. Sıkıntı. Al onu. Kimde kaldı? Alamadık sanırım. Çu'da mı kalmış? Çu'da kalmış. Gel. Smite yok. Smite yok o elemanın. Smite attı sesi geldi bana az önce. Alırım ben bunu. Hop.
An ally has slain the turtle.
O elemanı keser mi Helcurt? Oha. Canı bile full. Ok atacağım ona. Fiskesini kötü attı. Güzel. Helcurt'un Chu'yu çok rahat kesebiliyor olması lazım. Niye kesemedi? Kötü oynadı herhalde. Yani taşlaşması da var.
Your team destroyed.
Chu'nun en büyük counter'ı Helcurt.
Initiate retreat. Okay.
Şu küçük estesimizi de alalım. Gerçi bunun küçük estesliği kalmadı ama Akdeniz diyeceğiz yani artık. Başka diyecek bir şey kalmadı. Eskiden ne can basardı be. Aga be. Kafasına gitti mi gitmiş. Fiskesini aldık. Bir yerlere rotasyon atıp düşürmem lazım. Üzerimde hazır Akdeniz'de varken hızlı koşarım sulak arazide. Yani şu mavi alanda hız alıyorum. Geliyorum geliyorum arkadan. Tamam öldü o. Güzel.
Thank you. Good game.
Chu Helcurt'la aşağıda 1v1 atıyor sanırım. Ona destek ultisi atacağım. Gelsin. Attım. Yine mi öldü Helcurt? Ha cana bak. Ulan Helcurt'la Chu'yu çok rahat kesiyor olman lazım ya. Allah Allah. O Chu'yu bir kez daha düşürmem lazım benim.
Buff var. Kestim onu. Güzel. Çarpım yok, çarpım yok.
Battle spell in
Çarpım yoktu. Unlucky. Turtle geliyor aslında. Turtle alabilir miyiz?
Your team destroyed a turret.
Çarpım da dönüyor. Şu Turtle'ı alırsam güzel olur.
Ult is not ready.
Yardım lazım. Helkurt. Gör beni. Vur babuş. Çarp attım ona. Ölüyordum az daha. Devam, alalım bunu. Öldüm. Sen nereden çıktın be Link? Turtle'a vuruyor. Turtle'a vuruyor beyler.
Attack the Lord.
Keşke girmeseydim Turtle'a. Yalandan düşürdük kendimizi. Ayakkabım armor botu olsa Çuğ bana o kadar hasar atamazdı da. Büyü savunma botu aldım. Stunlardan erken çıkayım diye. O yüzden biraz fazla hasar attı. Orada canımı bir bıraktı. Yoksa Link kesemez. Neyse gemiyi alalım abi. Gemiyi almış oluruz. Geliyorum abi. Geliyorum, geliyorum. Çarpım da var benim. Fırlatacağım birinin kafasına. Geldim. Geldim, geldim, geldim. Hop. Güzel. Yine Kufra'ya kısmetmiş gemiyi fırlatmak. Şunu hemen alacağım. Bizimkiler orada fight diyor. Ben bunu hemen 2 dakikada kaşla göz arası dızladım. Hop. Güzel. Zorlamayacağım. Şu bufflarımı falan alacağım. Daha fazla geriye düşmek istemiyorum. Neyse ölmemiz iyi oldu gerçekten gemiyi. Yoksa benim aklıma gelmiyordu. Unutacaktım tekrar. Bir kere gösterdim. Attık fırlattık ama bir daha göstermiş oluruz. Zaten şu çarı sırf şu gemiyi göstermek için aldım. Umutsuzluğum da bitti. Ver bana bir günahkar. Geçen sefer gösteremediğim için içimde ukde kaldı. Bayağı da yazan olmuş yoruma gerçekten. Gemisi güzel diyorsun, gemiyi göstermiyorsun diyenler çok vardı. Haklılar, ne diyeyim, unutmuşum. Şu Blue'yu kıtlayabilirsek. Gelir buna ama. Aa, biri ölmüş. <laughs> Bedava kill. Güzel. Selena ölmüş. Zıplar mı? Öylesine random açmıştım ultiyi. Güzel oldu, güzel. Yakalayabilir miyim o Cecilion'u?
Yakalamaya çalışırken ölüyorduk az daha. Adamsın, teşekkürler. Hız verdi bana. Base atmaya da gerek yok. Canı böyle ormanlardan fulluyorum zaten ben çoğu zaman. İşte bu yüzden unutuyorum ben gemiyi. Ormanlardan can doldurduğum için. Şu Q'mu bekleterek atacağım artık. Yetişmek için değil de Kufra beni orada çok güzel kıstırdı. Onu çok rahat dodge'layabiliyorum ben aslında da. Boşluğuma geldi adamı keseyim diye.
Lord resurrecting.
Cecilion vuruyor. Lan görün lan.
Sorry.
Güzel. Bizim çocuğu keşke görseydiler.
I have been slain.
Oo, satıyoruz beyler beyler. Satış spor, satış spor, kaçalım. Hilde kaçalım. Şu mid kuleyi vermeyeceğim. Buraya bir tane ok atarsam güzel olur. Ultiledim. Keserim ben onu, geliyorum. Hop. Güzel.
An enemy.
Lord'a mı girdi? Blue'su çıkacak, giremez ki. Girse keserim zaten de. Biraz daha dikkatli oynamamız lazım. Cecilion vurmaya başlamış. Şu faktörü, link faktörü var. Koruyabilecek tankımız yok. Kahramanımız yok. Yani bizi Helcurt'un taşlaşması ultisi korur şu an. Hilda koruyamaz. Günahkar da bitti, güzel. Aslında bir bitmeyen savaş yerine doğa rüzgarı alsam mı diye düşünüyorum da bu sefer hasarım çıkmaz çok fazla. Almayacağım ya. Tek gezeni de kıtlıyorlar böyle adamlar. Yani bilmiyorum ya. Doğa rüzgarı konusunda muallaktayım. Şurada adam. Almayacağım diyordum da alsam mı? Hala geç değil almak için. Doğa rüzgarı alsam, peşine kanat alsam hasarım çıkar mı? Çıkmayabilir. Ama kanat yerine bir bitmeyen savaş ya da kritik. Oo, sen nereden çıktın lan? Bırak beni, bırak. Kaçtım. Ah be. Abi hiç dikkat etmedim. İtem şey yapıyordum. İtem düşünüyordum.
Ally has been
Ah be, oyuna odaklanmayınca işte böyle oluyor. Çarp da var, kaçamıyorsun. Neyse ben bitmeyen savaşı alayım da kanat alınca doğa rüzgarına ihtiyaç kalmaz ya. Doğa rüzgarı almak istemiyorum. Hasar bayağı düşüyor doğa rüzgarında. O Lord gidici gibi. Güzel ulti Volkan. Güzel. Lord'daki adama da vuruyor. Güzel. Canları bir. Hohoho! Hilda Reis. Reis misin be Hilda?
Güzel çaldı adam. Helal olsun. Mayvet ya. Ben de odaklanamadım orada. Benim de hatam var. Blue çıkacak.
Thank you.
Volkan kestin mi? Onu kesersin herhalde. Tam kesti gibi.
Shut down.
Güzel güzel iyi toparladı bizimkiler. O Lord'u harika çaldı Hilda. Benim de odağım gitmişti. Güzel oldu. Hemen geliyorum, bitirelim. Cecilion'u da düşürebilirsek 10 numara olacak. Şunu da fırlatayım hemen.
Clear up lane.
Dedi de alalım.
Your team destroyed a turret.
İki kişi eksikler. Güzel ok attım. Güzel. Volkan çok güzel taradın da. Harika girdi Alice. Destekleyelim. Beyler.
Your team destroyed.
Hop güzel.
You have slain an enemy.
Verdim ultiyi de.
An enemy has been slain.
Tamam, minyonlar büyük. Aç orayı da aynen. Vur kuleye aga. Vur. Güzel. Biraz oyuna odaklanamadım ya. Aslında zaten pike uygun değildi Yi Sun-shin. Ama kaykayını göstermek istiyordum. Çok fazla içimde ukde kaldı. Düşünsene Yi Sun-shin videosu çekiyorsun. Sandık açılımı yapıyorsun ama kaykayı göstermeyi unutuyorsun. O yüzden aldım. Dediğim gibi çok da uygun değildi ama takım genel itibariyle iyi oynadı. Toparladık. Üzerimden bu kaykayı gösterme sorumluluğu da kalktı. O yüzden mutluyum. Arkadaşlar bu şekilde video hoşunuza gittiyse like ve yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.